Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aliye'nin örgü dünyası ben. Ee, burada şortunu oluşturduk. on sıra artırma eksiltme yapmadan kırk ikiyi ördük. on sekiz burada, on sekiz burada idi. üç zincirin üzerine de örünce önlü ve arkalı kırk iki tane ilmeğimiz oldu. kırk iki ilmeğimizi on sıra tamamladık. Şimdi bedenine geçiyoruz. Bedenini bir sıra artırma eksiltme yapmadan örüyoruz. Sıramız bitince burada beş sık iğne örüyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. beş sık iğne örüyoruz. Sık iğne yapıyoruz. üç, dört, beş. beş sık iğne yapıyoruz. Bir eksiltiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. kırk iki ilmeğimiz vardı. altı tane eksiltmiş oluyoruz. otuz altı tane ilmeğimiz kaldı. otuz altı tane ilmeğimizi beş altı sıra düz artırma eksiltme yapmadan öreceğim. Evet, şu an artırma eksiltme yapmadan şu şekil öreceğiz. Tekrar eksiltmeye başlıyoruz. Bir eksiltiyorum. dört tane sık iğne örüyorum. Bir eksiltiyorum. dört tane sık iğne örüyorum. Bir eksiltiyorum. dört tane sık iğne örüyorum. Eksilttim. dört sık iğne örüyorum.
Bir eksilttim. dört tane sık iğne örüyorum. Bir eksiltiyorum yine. otuz altı ilmeğimiz vardı. Şu an otuz tane kaldı. Bu otuzu e, demin üç sıra örmüştük. Şimdi otuz ilmeğimizi de dört sıra örelim. Tabii bunu örerken dört sıra öreceğiz tabii ki. Örerken ara ara doldurursak şu boşluk yerleri daha e, güzel doldurabiliyoruz. Ama çok ördüğümüz zaman doldurma imkanımız olmuyor. Şu özellikle ayak, bacak bitimlerini çok güzel doldurmamız gerekiyor. Az doldurursak bebeğimiz yan bir yumru olur. Evet, bakın kendine geldi şurayı doldurduğum zaman. Bu tarafı da doldurmam gerekiyor. Ee, bebeklerin renklerini güzel uydurursak bebeklerimiz o kadar güzel oluyor. Yani kombinlemek önemli. <laughs> Kıyafette nasıl kendimize dikkat ediyorsak bebeğin renklerini de güzel yapabiliriz. Ya da çocuğunuzu öreceksiniz. Çocuk hangi renkleri seviyorsa, hangi renklerden hoşlanıyorsa onları yapabilirsiniz. Ya da örersiniz iki tane, üç tane hırka örersiniz, bir tane yelek örersiniz, bir pantolon örersiniz. Tamamen giydirmeli çıkartmalı olsun diye buradan ilmek çıkarıp eteği örmüyorum ben. Anneler dikebilir kumaştan. Pantolon diker, şort diker, etek diker. Hemen kumaşı kesin. Üst tarafına bir şöyle ince lastik geçirin. Alın size bir etek. Bir gün onu da yapayım ben size. Bakın şekil aldı. Evet arkadaşlar, ben şimdi on sıra ördüm. Son eksiltmekten sonra kırk iki ilmeğimiz vardı. Bir sıra düz ördük. Sonra bir sıra kestik. altı, altı tane kestik. beş örüp bir kesince altı tane kesmiş olduk. dört sıra öyle ördük. Şimdi şurada da dört örüp bir eksilttik. Burada da ilmeğimiz otuz tane kaldı. otuz altı idi, otuz kaldı. otuz ilmeği burada on sıra ördüm. on sıradan sonra tekrar bir sırada e, sıra başına geldim. Eksiltiyorum. E, üç ördüm, bir eksilttim. üç ördüm, bir eksilttim. üç ördüm, bir eksilttim. E, gene üç örüyorum şu an. bir eksiltiyorum. yirmi dört ilmeğimiz kalıyor bu sırada. yirmi dört ilmeğimizi şu tarafına kadar, şu başa kadar örelim. Orada kolunu ekleyeceğim. Tam şu köşeye geldiğinizde şurada dört ilmek bize yeterli olacak. Kolumuz bu. Kolumuzu şu şekil ekliyoruz. Daha önce de göstermiştim size. Bir tane buradan sık iğne alıyorum. Bir tane buradan sık iğne alıyorum. Böyle. Bir buradan sık iğne alıyorum. Bir de bedenden sık iğne alıyorum. Hiç dikmeden kolumuzu birleştirmiş oluyoruz. Evet. Bakın. Şu an içi boş, daha zayıf gör-, görünüyor. Ee, boncuk elyafla şimdi ben onu bir güzelce doldurduğum zaman tok tok olacak. Şuraya kadar geleceğim. Bundan sonra da öteki kolu birleştireceğim. Öteki kolu birleştirmek için öteki kolu örmemiz gerekiyor tabii ki. Öteki kolu şöyle başlıyoruz hemen. Sihirli halka yapıyoruz. Şöyle en basitinden altı tane sık iğne buraya dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Sıkıştırıyoruz. En baştaki sık iğneye batıyoruz. İpimizi mutlaka ve mutlaka buraya bağlıyoruz. Aynı yere tekrar batıyorum. altı tane ilmeğimiz var. Her tarafa iki iki battığım zaman toplamda on iki tane sık iğnemiz olacak. Evet. Şunu da yaparsak on iki tane sık iğnem oldu. Şu an ne yapıyorum? Bir örüyorum. Tabii bu kadar sıkı yaparsak tığ da batmaz.
Bir örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Sıra başım burada, sıra başına kadar tabii ki. Ya sıra başım ben hani basitmiş gibi söylüyorum ama şöyle bir tane renkli ip sıra başına koyarsanız, e, yeni öğrenenler için söylüyorum, sıra başı olduğunu daha kolay anlar. Bu ip burada kalabilir. Sonra çıkarıp atarsınız. Bir tane ördüm. Tekrar arttırdım. Bir tane ördüm. Tekrar arttırdım. Yani sıra başına kadar, sıra başım buradaydı. Sıra başına kadar benim on beş tane ilmeğim oluyor. on iki taneydi. on beş oldu şu an. on beşi bir bakalım. altı, on iki, on beş, bir, iki, üç, dört sıra. bir, iki, üç. Hayır, üç sıra, e, artırma eksiltme yapmadan on beş ilmeğimi örüyorum şu an ben. üç sıra ördükten sonra iki tane eksilteceğim. Yani, e, el şeklini alsın diye, öyle şişko şişko olmasın. E, kolumuz daha ince olsun diye eksilteceğim. Tabii kolumuza başlamadan elimizi mutlaka dolduracağız. Çünkü daha sonra, e, uzadığı zaman yerleştirmek çok zor oluyor boncuk elyafı. Şurada bir detayı var. Onu da size göstereyim. Gerisi zaten dümdüz, kolay. Evet, amigurumi zaten sık iğne tekniği, her şeyini her şeyini sık iğne ile yapıyoruz. Sadece eteğini sık iğne yapmayacağım. Yani sık iğne çok zaman alıyor. Hem de gerek yok eteğine. Tabii eteğini de sık iğne yapmak isterseniz gayet güzel olur. Trabzan yapacağım. Şu an eteğini aynı renk mi yapsam yoksa hırkasıyla mı aynı renk yapsam onu henüz karar vermedim. Videonun karşısına geçince herhalde karar, o zaman karar vereceğim. bir, iki, üç tane ördüm. altı, on iki, altı, on iki, on beş, üç tane sık iğne. Şimdi buradan bir tane eksiltiyorum. Ee, on beş tane vardı ilmeğimiz. on dörde düştü. Bir tane de şuradan eksilteceğim.
Evet. Bir tane de buradan eksiltiyorum. on üç tane ilmek bana yeterli gelecek kolumuz için. Çünkü üzerine hırka giydireceğim. Daha kalın bir kol olsun istemiyorum. İnce bir kol olsun. Hırkamızı da daha rahat giydirelim. Evet, bir sıra daha on üç ördüm. Böyle. altı, on iki, on beş, üç sıra on beş örüyoruz. Bir sıra eksiltiyoruz. iki sırada on üç, on üç örüyoruz. on üç ördükten sonra şurada e, ip geçişini göstereceğim size. Böyle bu iple işim bitti. Bu ipi böyle bir uzun cana, yani şu şekilde upuzun bir biraz bırakıyorum. Burada şuradan başlıyorum. Neden? Ee, şuraya tekrar ip bağlamak istemiyorum. Geriye dönüp o iple fırfırını yapacağım. Kolundaki fırfırı. Bir renk geçişini öğrendiniz. Böyle renk geçişi tekrar yapıyorum şöyle. Renkim geçişini yaptım şu an. İpim burada. on üç ilmeğimiz var. Böyle biz şu fazladan ipim burada. İpimin ucu burası. Anlatabildim mi? Bu kadar fazladan ip bıraktım yani pırpırını yapabilmek için. Bu ipi tekrar mutlaka bağlıyorum. Bir tane bununla sık iğne örüyorum. on üç ilmeğimi. Ama dediğim gibi ipimin ucu şurada duruyor, devam ediyor. Ben bunu öreyim. Şimdi anlatacağım size. Kolumuz süslü olsun. Geldim buraya. Bakın bıraktığım ip bu. Şuradaki ip. Şimdi bu yumağımın ipini buraya bırakıyorum. Bunu alıyorum. Bu ipim kalacak burada. Şu dış lobdan pırpırını yapacağım ben. Çevirdim. Tam tersi öreceğim. Bir tane, iki tane zincir çektim. Şuradan bir kere ilmeğimi alıp bir kere de çıkarıyorum. Bir kere de ilmeğimi alıp aynı yere batıyorum, çıkarıyorum. Diğerine batıyorum. Hepsini çift batarsanız pırpırımız daha güzel olur. İpinizi bayağı bırakın orada. Zaten on üç tane ilmeğimiz var. Hepsine çift batarsak yirmi altı tane.
Evet. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir ilmek alıyorum. Evet. Bakın şimdi. Fazla battım oraya. Tabii ipinizi fazla bırakın. Benim gibi böyle az bırakmayın. Fazla bırakın, ip sizi yarıda bırakmasın çünkü. Evet, bir tane ilmeğim kaldı. Şuradaki başlama yere yerime batıyorum. Bitiriyorum. Bu ipi sonra içine çekeceğim. Böyle. Bu deminki ipimizin ilmeğimizi geçiriyoruz, tığımızı tekrar. Pırpırımız oldu. Şimdi bir sıra örünce daha iyi anlayacaksınız. Ben buradan devam ediyorum bunu örmeye. Normal. Şurada loplarım kaldı ya, bir ilmeklerim kaldı. Onun da pırpırı oluşmuş oldu. Burada sık iğnemi on üç tane çıkarıyorum zaten. Bunu da içine sokalım. Kaybedelim onu. Bu kadar. Evet. Bakın. Anlaşıldı değil mi benim elim şu an? Şuradaki fırfırını oluşturduk demin. on üç böyle. İçinin burada sıkı sıkı dolduruyorsunuz tabii ki. Ee, hiç artırma eksiltme yapmadan yirmi sıra örüyorsunuz. yirmi, yirmi sıra örünce kolumuzu bitiştiriyoruz. Buradan sık iğne örüyoruz. Bir oradan bir oradan alarak sık iğne de bitiriyoruz. Daha önceki bebeklerimde de aynı tekniği ben yaptım. İncelemek isterseniz inceleyin. İpimi de şuradan içeri çektiriyorum. Evet. Şuradaki sayı yirmi sıra. Bu kolumu da buraya ekleyeceğim şimdi.
Kolumuzu da hemencecik yapmış olduk. Evet. Buraya deminki sistemle, sistemde olduğu gibi bir buradan bir tane de bedenden almak şartıyla eklemiş oluyoruz. Bebeğin içini doldurdukça bu bebeği örmek zorlaşıyor. Çünkü çok dik tutmak gerekiyor. Boşken de sonra içini <laughs> doldurmak zorlaşıyor. Böyle bir şey yani. Şimdi bu, bu sırada da şuraya kadar geleyim. Burada da bir eksiltiyoruz. Şimdi yirmi dört ilmeğimiz var burada. iki örüp bir eksiltelim on sekiz tane kalana kadar. Bir eksilttim, iki örüyorum şu an. Bir eksilttim, iki örüyorum. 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 Bir eksilttim. Şurada sıra sonuma geldim. Burada içini mutlaka doldurmam lazım. Burada bir de boyununu öreceğiz. on sekiz ilmeğimiz kaldı. Boyununu da size göstereyim. Şu içten içteki içtekine batırdım. Dıştan tekrar bir sıra ondan öreceğim. Görünmesin boynu. Şöyle bir zincir çekiyor gibi sıkılaştırdım. İpimi buradan mutlaka bağlayın. iki üç dört beş altı yedi. Buradan bir tane atlayalım. sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on beş. Tekrar şuna bir devam edeyim. Onu devam edeceğim. Bunu bunu buradan bakın dış dışındaki kalan ilmeğe batırıyorum. Buna içine batırdım. Şuna da dışına batırıyorum. Bir sıra böyle örelim, boynun birleşik yeri görünmesin diye. Şu şekil. Her ilmeğe sık iğne batıyorum. Sıra başına geldiğim zaman ipimi koparacağım. Hiçbir işim kalmayacak. O krem rengisi içinde kaldı. Boyun olacak o. Evet, şu an boynumu istediğim gibi oldu. Bir sıra ördüm. Buradan artık ipimi kopartıp sıkılaştırabilirim. Şurasını C C ile birleştireyim şöyle. Ve ipimizi koparalım. Bu ipi tekrar devam edeceğiz boyun ipine. Ne kalmıştı orada? Bir iki ilmeğim kaldı bakın. Hadi bir tanesini battım. Tam dibine battım. Böyle dört sıra artırma eksiltme yapmadan öreceğim. Boyun olacak. Artık bir tığın yardımıyla içini sıkı sıkı dolduracağım. Siz de içini sıkı sıkı doldurun. Şimdi dört sıra boynumu ördüm. İki tane kafam var benim. İkisi de aynı ölçülerde tarif ettiğim gibi. Sadece bunda kaküller var. Bunda kakül yok. Tamamen aynı. Peruk da aynı. Sayıları falan aynı. Şimdi böyle bir boru kullanıyorum ben. Bayağı sert. Çocukların oyuncaklarından geçti bu elime. Genelde öyle şeyleri olunca çocukların atmıyorum. Bunu böyle boynuna takıyorum. Tabii iyice sıkı sıkı doldurduğum için bunun da gitmesi bayağı zorlaşıyor. Yarısını da boy kafaya takacağım. Böyle. Aslında içimden şu kızı monte etmek geliyor ama kıyafet bordo o bordo nasıl olur bilmiyorum. Tabii ki ben bunun için hazırlamıştım bunu. Ee, hırkası da böyle olacak onun.
Ama gönlüm bundan yana. Her tarafı bordo olsa da hoş duracak sanki. Şimdi bunu dikeceğim. Her ilmeğini bir tane bile atlamadan dikeceğim. Bir eteğimiz, hırkamız kalacak ondan sonra. Süslemelerimiz falan. Böyle tam düzledik şu şekil. Bir bu sık iğneden, şu hemen dibindeki sık iğneden yan yana çıkıyorum. Böyle sonuna kadar dikeceğim. Burada bir balonluk oluyor ya, oraya da şöyle tığımın yardımıyla dolduracağım. Dolgun dolgun olsun diye. Ya bu aparatı koymasanız da olur ama bu sefer kafa ağır oluyor. Saçlar falan eklenince kafa gidiyor arkaya. Ee, o olmasa bile elektrik telini iki kat yapıp, elektrik telleri var. Böyle dışı kablo olan. Onlardan da iki kat yapıp konabilir. Silikon konabilir. Satılıyor silikonlar. Kırtasiyelerde de satılıyor. Hemen dibinden hiç dikiş izi kalmaması gerekiyor. Böyle bir oradan bir oradan. Bu şekil hırkayla eteğimiz kaldı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.